Vay canına. Çok yakışıklısın.
O abiye yakışıklı mı dedi? Bu da kim?
Senin burada ne işin var?
Seni görmeye geldim.
Ama ben seni görmek istemiyorum. Lütfen git.
Of. Ama sen...
Benim abime yaklaşayım deme, yoksa canını okurum. Benim neyim var böyle? Ona benim dedim. O benim hiçbir şeyim. Doktor Abhimanyu Birla.
Ne yapıyorsun? Çek ellerini üzerimden.
Öyle deme. Senden hoşlanıyorum.
Senin sorunun ne? Ha? Ne kendi sınırlarını biliyorsun ne de başkalarının sınırlarını. Git başımdan.
Senden hoşlanıyorum abi. Neden bize bir şans vermiyorsun? Buraya şahsen gelip doğum gününü kutlamak istedim. Senden hoşlanıyorum abi.
Abhimanyu. Doktor Abhimanyu Birla. Senden hoşlanmıyorum. Ayrıca bana abi demeye de hakkın yok.
O zaman bu hakkı ver. Yalnız olduğunu biliyorum Abhimanyu. Beni de hayatının bir parçası yap. Lütfen.
Yanılıyorsun. Ben yalnız değilim. Ben birine aşığım. Benim sürekli olarak düşündüğüm biri var. Onu görmesem de, arayıp sormasam da o her zaman kalbimde olacak.
Vay canına. İçinden zamanların en iyi Romeo'su çıktı. Tamam. Bana aşık olma. Ama yaklaşmama izin ver.
Bir daha bana yaklaşayım deme sakın. Ben birine aşığım. Sadece sevdiğim kişi bana yaklaşabilir. O yüzden bunu benden sakın isteme. Sen buna değmez.
Bana hakaret ediyorsun.
Hayır, sadece benden uzak dur yeter. Çünkü seninle benim aramda hiçbir şey olamaz. Anladın mı beni? Git buradan. Seni görmek istemiyorum artık.
Bilmiyor olabilirsin ama ben hayır cevabına alışık değilim.
Alışık olup olmaman umurumda bile değil Ruby. Hayır dedim o kadar. Ben sevdiğim kişiye her zaman saygı duyarım ve sevdiğim kişi Akshara. Onu her zaman çok seveceğim.
Ha şu Akshara, hani şu kaçıp giden kız. O kız sahtekar.
Onun hakkında tek kelime daha etme. Yoksa karışmam Ruby. Defol!
Kim olduğumu biliyorsun değil mi? Benim babam Sağlık Bakanı.
Güzel. O zaman babana söyle beynini bir kontrol ettirsin. Ama önce randevu alman gerek. Şimdi git buradan. Hemen git, seninle uğraşamam.
Bak sınırını aşıyorsun.
Daha fazla sınırlarımı aşmama izin verme o zaman. Yoksa sen şimdi yoğun bakımda olursun.
Göreceksin. Seni babama şikayet edeceğim.
Öyle mi? Beni tehdit mi ediyorsun? Benim için fark etmez. Dışarı! Bana sadece sevdiğim kişi yaklaşabilir ve o da Akshara'dan başkası değil. Ben onu çok seviyorum. Akshara, seni çok seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum.
Evet.
Neden onun sesini duymuş gibi hissettim? Neden onun hep yanımda olduğunu hissediyorum ki?
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है। देखे तुम्हें जब एक न माने, तुझ में ही खोता है।
पलकें झुके सांस रुके, जब तू करीब आ जाए।
Ee, şey, ben...
Akshara abimin sürprizi için...
Nil.
Abi...
Nil.
Abi evet, doğru tahmin ettin. Bu sürpriz partiyi hazırlayan Akshara'ydı. Ondan bunu yapmasını istedik çünkü yüzünde bir gülümseme görmek istiyorduk abi. Lütfen anla. Ama onu ikna etmek için inan çok uğraştım gerçekten abi. O geldiğinden beri sadece güzel şeyler oluyor. Yengemi de şarkı söylemeye o ikna etti. Ve yengem Akshara'dan aldığı cesaretle o sahneye çıktı ve senin için bir şarkı söyledi abi. Akshara bu parça için çok çabaladı. Ve senin yüzünü güldürdü.
Bugün Doktor Abhimanyu'yu reddettim. Herkesin önünde onu sevmediğimi açıkça söyledim. Söylesene, seni sevdiğimi ne zaman söyledim ben? Seninle evlenmek istediğimi ne zaman söyledim ha? Üzgünüm Doktor Abhimanyu Birla. Ben seni sevmiyorum.
Neden? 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 Bunu neden yaptın söyle.
Evet biliyorum. Kararımın yanlış olduğunu biliyorum. Ama ben yani biz seni mutlu görmek istedik. Doğum gününü özel kılmak istedik. Yine her zamanki gibi gül istedik.
Gerçekten mi?
Evet abi, gerçekten.
Demek öyle.
Gülümsemesini böyle mi geri getirecektin? Kendini Doktor Abhimanyu'ya kabul ettirerek, öyle mi?
Hayır, öyle değil Aru.
Ne istersen yap. Ama bu hiç doğru değil. Senin yaptığın bu şey...
Doktor Arohi yeter.
Üzgünüm Doktor Abhimanyu. Bu sizin hastanenizin meselesi değil. Bu iki kız kardeş arasında olan bir şey ve benim onu sorgulamaya hakkım var.
Arohi lütfen.
Sen kapa çeneni. Evde masum kız rolündeydin. Ne demiştin? Bitirdim demiştin. Doktor Abhimanyu'dan ayrılmıştın. Üstüne üstlük benim iyiliğimi istiyor gibiydin. Beni buraya göndermek için de herkesi ikna ettin. Bunu neden yaptın? Gerçek yüzünü gösterdin.
Aru, sakin ol. Burada olay çıkarma. Evde konuşalım.
Evdeki herkesi kandırdın sen. Söylesene, neyin peşindesin?
Aru, Aru lütfen sakin ol.
Bugün olanlardan sonra ben, ben sadece...
Şey, şey ben özür dilerim Abhimanyu. Sen kardeşimin dediklerine bakma. Üzgünüm Abhimanyu. Doğum gününde seni tebrik etmeliydim. Onun yerine özür diliyorum. Özür dilerim.
Abi dışarı çık ve kapıyı kapat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.